Çanakkale'nin, Biga'nın, Bigadiç'in, Bayramiç'in, her tarafın en güzel kızları. Ve Afrika'nın en güzel... Yok. Ve en yakışıklı ama en yakışıklı genç adamları. Nasılsınız? Harika. Bendeniz de Sermet Erkin sizleri gecenin bu saatinde beni seyretmek için buralarda gördüğümden ötürü sonsuz teşekkürler ediyorum. Ama en önemli teşekkürüm sizleri buraya getiren değerli büyüklerinize. Ondan da önemli teşekkürüm bu güzel geceleri sizler için hazırlayan çok değerli belediye başkanınıza. Belediye başkanınız eğer bu güzel gösterileri hazırlamasaydı, beni buraya davet etmeseydi sizler ne seyredecektiniz? Efendim? Evet. O yüzden belediye başkanınıza hakikaten şahsım adına ve bütün bu gecelere katılan sanatkar arkadaşlarım adına sonsuz teşekkürler ediyorum. Teşekkürümün... Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sabret. Teşekkürümün bir özel tarafı var. Biliyorsunuz Osmanlı'da, yani biz Osmanlı torunlarıyız, bunu inkar etmiyoruz. Osmanlı'da Ramazan ayı hem ibadet hem de temaşa ayı, eğlence ayı, direkler arası var. Orta oyunu var, kanto var, karagöz var, değil mi? Hokkabazlık var. İşte bu geleneği, Osmanlı'dan miras geleneği unutmayıp bizlere ve sizlere yaşatan çok değerli belediye başkanınız Abdurrahman Kuzu Beyefendi en kuvvetli alkışlarımızla, daha da kuvvetli alkışlarımızla ona destek veren Sayın İl Başkanımızı, Belediye Meclisi'nin değerli üyelerini de unutmayıp onları da en kuvvetli alkışlarımızla selamlıyor ve diyoruz ki inşallah yolunuz ve bahtınız gökyüzündeki gözünüzün gördüğü, aklınızın bildiği, fikrinizin erdiği yıldızlardan daha açık ve salim olur. Şimdi genç arkadaşlarım, her zaman her yerde olduğu gibi bugün de sizlere şarkı, türkü, gazel, uzun havaya söylemiyorum. Hayır. Cambazlık, akrobatlık, vantrilokluk da yapmıyorum. Onu yapanlar yaptı, gördünüz. Peki ne yapıyorum? Bravo. Sihirbazlık da yapmıyorum. Yaptığım işin sihirle, sihirbazlıkla, büyüyle, büyücülükle ilgisi yok. Medyumlar gibi fal da bakmıyorum. Şu evde kalmış kızlara muska da yazmıyorum. He. Sadece beni seyreden siz sevgili seyircilerimi eğlendirmek için el çabukluğuyla çeşitli hünerler sunuyorum. Ama eğlenmenin bir Özel tarafı var. Birincisi, hiç kimse yanındakiyle konuşmayacak. Hayriye sen de. Anam kaynanamdan betersin. Car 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 car. Yok. Herkes susuyor. Kulaktan dikiyor. Gözlerini açıyor. Böyle dikkatle bana bakıyor. Şimdi bu elimdeki bastona sizi şaşırtmak için kırmızı diyebilirim değil mi? Ama demiyorum bakın. Ha, yok. Beyaz da derim. İnanmayın. Ama yarısı beyaz, yarısı kırmızı dersem inanabilirsiniz. Çünkü gerçekten yarısı beyaz, yarısı kırmızı.